Bugünkü videomda şey yapacağız. Meeple'ı. Hatta Meeple, Meeple değil de. Bu Meeple zaten değil. Neydi? Videoyu iki dakika durdurayım. Neydi? Bir de söyleyeyim işte Phoenix'i almaya çalışacağız. Royal Pass'taki jetonları, kutuları falan açmaya çalışacağız. Ama iki dakika videoyu durdurup geliyorum. Videoya devam ediyoruz. İlk şuradaki jetonla kutuyu açayım. Süper Ender yazdı. Altın iyidir. Görevlerimizi yapıyoruz. Meeple'la görevimiz var. Meeple'la görevimizi ilk yapalım. Yeni harita geldi. Yeni Royal Pass Frank geldi. Devam. Hemen. Burada bir yük var. O yükü alalım. Buradan gidelim. Bakalım kaç kişi bırakacağız be. Görevlerimizi yapalım. İnşallah Phoenix'i alabiliriz. Oo, Edgar. Hemen hızlı hızlı bu kuş kutuları alalım. Daryl da geldi. Hop. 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 Şöyle. Şurada iki kişi birbirlerini vurdular. Hemen şu tiki kesek. Tik bize sorun yok yaşatabilir. Zing zing. Tamam. Aldık. Uy, El Primo burada fight atıyor. Hop. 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 Şöyle o El Primo'yu kesti. Ben de onu kesmeye çalışacağım. Zing zing zing. Hop aksesuar zing zing. Tamam, bunu aldık. Onu artı aldık. iki yüz jeton. Yine Royal Pass'tan kutularımızı açalım. Jetonumuzu aldık. Jetonla alacağız zaten. dört kademe daha ilerlememiz lazım. Hemen bakıyorum. Tamam. İki kazanmamız lazım. İki el hemen kazanalım. O görevi tamamlayalım. Bu video kısa olabilir. Çünkü görevleri alıp hemen şey alıp çıkacağım. Bir de hasar verme görevim var. Hemen koltuğa bulaşalım. Hop.
Hop. Hop. Hop hop. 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 Şu an çok pis vur sprey attık. Uy. P U B G mi oynuyorum lan, sprey diyorum. Şu an canım çok az. Benim canım da çok az da ama benim canım ondan daha çok. Hop şöyle bir ateş. Öldük. Bize aldı vallahi. Tekrar verelim. Bekleyelim elin başlamasına. Hmm, İki tane Emz var. Şey Phoenix var. Phoenix. Phoenix. Karşım şansımıza Emz geldi. Zing. Zing. Çok pis vuruyor ya şu Emz. Zing zing. Zing. Zing zing. Zaten benim hedefim. Zing zing zing. Zing zing zing. Tamam iyi. Zaten hedefim ne de ilk kaybediyorum ya. Bak şu hasar, Meeple'ın üstünde hasar var, onun üstünde hasar var. Bu hasar görevlerini yapmaya çalışıyorum. Şu hasar görevlerini yaptıktan sonra bir kere Phoenix'i de deneriz. Aldık, alabilsek aldıktan sonra. Hop hop hop. Tamam. dokuz yüz dokuz vuruyoruz. Hop hop. Yine dokuz yüz yedi. Gel. Gel Miraç gel. Kaçırken fight yapıyorsun lan. Gel lan. Son. Son bir vuruş. Tamam. Miraç kesemedik ama. Çok seni çıkaracağım ha. Seni keseceğim. Seni keseceğim. Sen dur. Şuradaki yükü alalım. Daha güçlenelim. Şurada Sandy var. Sandy'ye bir ateş ettik. Sandy. Çok iyi hasar veriyoruz. Hop hop. Hop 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 hop.
Bir hasar verelim yeter, tamam. Çok iyi. Üçüncü de olduk. Kartımızı da aldık. Artı yedi. Hemen çıkıp ödüllerimizi alalım. Hem de bir tanesi de hediyesi daha. Bir şey çıkmadı. bin lira. bin lirayı da bir yeni gelen karaktere basacağım. Buradan da yüz lira. Şuradan, buradan da ender. Çok bir şey çıktı. Son kademe, yani son el ol- olacak bence şey almak için. Phoenix'e. Phoenix'i aldıktan sonra Phoenix'i aldıktan sonra yaparız. <coughs> Yine gidip biraz hasar verelim. Kutu kırmadan hasar vermek için adam arıyoruz. Şu anda şurada iki kişi var da. Hop hop. Hop. Hop hop. Oo, çok iyi, o da beni aldı ama. İyi hasar vermeye devam. Hasar verelim. O bize yeter. Hemen şu kutuları alsak iyi olur da. Hemen alalım. Tamam. Birini aldık. İkinci kutuyu da alalım. İkinci kutuyu da kırdık. Şurada Willow var. Willow dünyanın en gıcık karakterlerinden biridir. Ama en gıcık benim için Kit'tir. Ama da git git kaç. Kaç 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 kaç. Şurada facı facı atıyorlar. Facı facı. Sessizce kaçıyorum. Tamam. Hmm. Hop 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 hop. Tamam, ben aldı. Phoenix geliyor. Phoenix'i arıyoruz. Jetonumuz yetmeyecek ama biz şeyden alırız. on elmas var. on elmasımızı aldık. Bir star hediyesi daha. Star hediyesinden yine Ender yazdı.
Hemen çekiyoruz işte karşınızda Phoenix. Phoenix geldi. Yeni gizemli savaşçı yine açıyoruz. Tabii ki de Max to the Max'ı açacağım. Hemen en alta inip Phoenix'i basak. bir, iki, üç, dört, beş ne oldu? altı. Kaç paramız var? Hemen aksesuarlarına bakalım. Phoenix geçmişe yolculuk yaparak bir saniye önce konumunu ve cephesini geri kazanır. Şunu alalım. Üç elmasımız da gitsin. Bir şey olmaz. Phoenix'i deniyoruz. Bu videomuzda gördüğünüz gibi stratejileri açtık. Kupa kastık. Görev yaptık. Şimdi Phoenix'i kasıyoruz. Bu videoya iyi bir like gelmesini bekliyorum. Bakalım Phoenix nasıl, ben de ilk kez Phoenix'le oynayacağım. <coughs> İlk el Phoenix'imle. Phoenix, Phoenix. Acaba güçlü bir oyuncu mu da? Hop. Ma. Hop. Güçlü bir oyuncumuş belli. Gel. Hop. Tamam. Hop. Hemen kestik mi? Kestik şu karakteri. Phoenix bence kız bir karakter. Hop. Ultimizi deniyoruz. Bakın. Yavaş sıkacak artık. Bak ultilerine bakın. İki buçuk saatte. Hop. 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 Ah be. İyi, dördüncü olduk bu el. Bir el daha atalım Phoenix'le. Göstermek için size. El başlasın. Big Phoenix'le bir kutu kıralım. Hop. Şöyle şöyle. Bir kutumuzu kırdık. Şu arkamdaki ne derseniz o benim aksesuarımın şeyi. Hop hop. Aksesuarımızı da kullandık. İyi oldu. Şurada bir karakterin ultisi var. Hop, hemen onu kestik. Orada ama karakteri de buradadır tahminimce. Hop dedik. Onu bulmaya çalışayım.
Nerede pusmuşlar acaba? Hala yok. Şurada hop hop hop. Çok iyiyiz. Bot dedik ona. Artımızı da aldık. Bir şey yapacağım hatta iki kere tekrar vereyim Phoenix'le. Bir, bir yerde kazanmış olurum. Size öylelikle kutuları açarız. Çok bol. Çok güzel bir video olur öylelikle. Hemen bu kutuyu kesti. Biz de onu kestik. Hemen buradan uzaklaşalım. Şu kutuyu kırsak iyi. Kutuyu kırdık. Burada iki yük var kesin. Burada bir fight attılar. Şöyle ilerleyelim. Var mı burada karakter? Var. Byron var. Bir de mister P'nin tiki var. Hop. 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 Vuramadık resmen adama. Tamam. Son, bir tekrarımızı da verelim. Sonra kutuları açarız. Son elimiz başlıyor. Ben birinci olsak tadından yenmez. Hop dedik, böyle vurduk bula. Bul. Bulmuş lan adam bizi yer. Allah'tan bizden uzaklaştı. Hemen şu kutuyu da keselim. Hop. Şöyle bir tane daha sıktık mı tamamdır. Colt burada bunu mu kesmişti? Hop. Hop. Tamam. İlk ikimizi aldık. Hamza kardeşimizi vurduk. Koşuyoruz. Hamza kardeş. Çık şeker. Hop hop. Penny'i de kestik. Bakın arkadaşlar, şimdi ben kutuları ne kadar hızlı kıracağım. Bunun ultisi bence böyle. Yanlışım yoksa. Hop hop hop. Hop. Hop.
Kesik hop. Bir fake attık, hop hop. Hop. İşte birinciliğimizi aldık. Şimdi kutularımızı açalım ve videoyu sonlandıralım. Phoenix'i de gör. Şuradaki kutuyu açalım. Phoenix'i de gördüğünüz gibi otuz dokuz kupa yaptık. otuz yedi bin kupa olma videosunda Phoenix'le de geleceğini düşünüyorum. İki kutumuzu açalım. Efsanevi. Efsanevi yazdı, ne çıkacak? Allah etmesin, Allah ne etmesin ya. Efsaneviden gördüğünüze göre karakter çıkmadı. Onu söyleyeyim. Moral bozucu. Şu yıldız gücü çıktı da ben Dynamike'ın yıldız gücü zaten en iyi yıldız gücü. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.